Burası bir operasyon merkezi.
Şu ejderin ortadan kaybolması beni delilendiriyor. Ben bu işten birazcık anlıyorsam o yine bir şeylerin hazırlığı peşindedir.
Büyük
Dizimizin yeni bölümünde Ejder ekranlara müthiş bir damga vuracak kraliçenin Rusya'ya çalışmasıyla Amerikalılar uyanıklık yapıp ejderi kapacaklar ve elindeki uranyumu da çalıştırmaya başlayacaklardır. Teşkilat bu bölümde yıllardır beklenen projenin harekete geçmesini sağlayacak ve proje adeta çalışmaya başlayacaktır. Ejder'in güçlenmesi Hamdi ve Korkut'un işini zorlaştıracak Korkut kardeşinin intikamını almak için biraz daha zamana ihtiyaç duyacaktır. Öte yandan tuzağa düşen kraliçe ve general kendi ajanları tarafından kurtarılarak ölmeyeceklerdir diye düşünüyoruz. Korkut ve Hamdi bu bölümde çok zorlanacaklar ejderi ararken büyük bir tuzağa düşeceklerdir. Bakalım gelecek bölümde bizleri başka neler bekliyor? Videomuz bu kadardı.